Borsa Mantığı kanalına hoş geldiniz. Yine sizinle yatırım dünyasının en önemli kaynaklarından birini derinlemesine inceliyoruz. Önemli uyarı. Bu kanal tamamen eğitim ve öğrenme amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermez. Kendi araştırmanızı yapmadan işlem yapmayınız. Tüm sorumluluk size aittir. Herkese merhaba. Bugün masamızda adı böyle kulağa çok basit gelse de içeriği aslında inanılmaz derecede derin olan bir kitap var. N.J. Logue'un yazdığı Day Trading for Dummies. Şimdi For Dummies, yani herkes için serisini hepimiz biliriz, değil mi? En karmaşık konuları bile alırlar, sanki böyle bir arkadaşınız size anlatıyormuş gibi basitleştirirler. Ama konu day trading, yani gün içi ticaret olunca işin rengi biraz değişiyor. Bu alan finans dünyasının en tehlikeli, en stresli ve evet, en çok hayal kırıklığı yaratan alanlarından biri. Peki bu kitap bu kadar tehlikeli suları nasıl bir yol haritasına dönüştürüyor? İşte bugün bu sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Önce yazardan kısaca bir bahsedelim. N.C. Logue öyle sıradan bir yazar değil. MBA derecesi var. Finansal analiz uzmanı. Ve sadece bu kitabı değil, Hedge Funds for Dummies gibi konunun daha da derinlerine inen kitapları da yazmış bir isim. Yani ne hakkında konuştuğunu gerçekten çok iyi biliyor. Kitabın en sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Size en başından dürüst davranması. Size böyle Lamborghini'ler, yatlar veya bir gecede zengin olma hayalleri falan satmıyor. Tam tersine daha ilk sayfalarda size soğuk bir duş aldırıyor ve diyor ki, bu bir iştir, ciddi bir iştir ve eğer bunu bir iş gibi ele almazsan piyasa seni yutacaktır. İşte bu dürüst yaklaşım kitabı diğerlerinden ayırıyor bence. Peki, kitabın içinde ne var? Yapısı nasıl kurgulanmış? Şöyle ki, kitap bir aceminin bir profesyonele dönüşme yolculuğunu dört ana kısımda ele alıyor. Birinci kısımda temelleri atıyoruz. Gün içi ticarete başlarken bölümü, day trading nedir, ne değildir sorusuyla başlıyor. Yatırımdan, kumardan farkı ne? Bu işi bir meslek olarak kurmak için ne kadar sermaye lazım? Nasıl bir iş planı oluşturulur? Hisse senetleri mi, forex mi, vadeli işlemler mi? Bütün bu temel sorular işte burada cevaplanıyor. İkinci kısımda ise işin mutfağına, yani stratejilere giriyoruz. Teknik analiz, piyasa psikolojisi, para yönetimi ve kaldıraç gibi hayati konular burada masaya yatırılıyor. Yani grafik okumaktan piyasanın o duygusal gelgitlerini anlamaya kadar en kritik araçları bu bölümde öğreniyoruz. Üçüncü kısım tamamen pratiğe odaklı. Başarı için gereklilikler başlığı altında doğru aracı kurumu nasıl seçersiniz, evdeki ofisinizde hangi donanımlara, hangi yazılımlara ihtiyacınız var, bu işin stresiyle nasıl başa çıkarsınız ve en sıkıcı ama en önemli konulardan biri olan vergiler.
Bütün bunlara değiniyor. Son olarak da dördüncü kısım var. Serinin klasiği. Onlar bölümü. Day trade yapmak için 10 iyi neden, uzak durmak için 10 iyi neden ve tabii ki acemilerin yaptığı 10 ölümcül hata gibi listelerle tüm kitapta öğrendiklerinizi hızlıca özetleyen böyle akılda kalıcı hap bilgiler sunuyor. Bu yapı konuya sıfırdan başlayan biri için bence mükemmel bir rehber. Şimdi gelelim bu rehberin içinden çıkarabileceğimiz en çarpıcı, en hayat kurtaran derslere. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci ve bence en önemli ders. Gün içi ticaret bir iştir, kumar veya hobi değil. Bunu ne kadar vurgulasam az. Kitap bu felsefeyi her sayfasında iliklerinize kadar hissettiriyor. Çoğu insan piyasaya nasıl giriyor? Biraz para atayım, şansımı deneyeyim diye. İşte bu kaybetmenin ilk adımıdır. Kitap diyor ki, eğer bir bakkal dükkanı açacak olsaydınız ne yapardınız? Bir iş planı hazırlardınız, sermayenizi belirlerdiniz, risklerinizi hesaplardınız, değil mi? İşte gün içi ticaret de tam olarak budur. Sermayeniz sizin envanteriniz, ticaret planınız sizin iş planınız, risk yönetimi ise sigortanızdır. Kumardan farkı ne? Şansa değil, olasılıklara ve stratejiye dayanması. Yatırımdan farkı ne? Hız. Yatırımda zaman lehinize çalışır, gün içi ticarette ise aleyhinize. Bu ayrımı anlamadan atılan her adım sizi iflasa bir adım daha yaklaştırır. İkinci ders. Trend arkadaşındır ama sona erene kadar. Bu, borsanın en eski, en bilinen sözlerinden biridir. Hani hep duyarız, akıntıya karşı kürek çekmek ne kadar zorsa, yükselen bir piyasada satmaya veya düşen bir piyasada almaya çalışmak da o kadar zordur. Kitap, piyasanın yönünü tespit edip o yönde pozisyon almanın, yani rüzgarı arkanıza almanın önemini vurguluyor. Ama asıl ustalık cümlenin ikinci kısmında gizli. Ama sona erene kadar. Hiçbir ağaç gökyüzüne kadar uzamaz ve hiçbir trend sonsuza kadar sürmez. Asıl mesele, trendin yorulduğunu, gücünü kaybettiğini gösteren o sinyalleri okuyabilmek. Trendin tersine döndüğü o kritik anı yakalayabilmektir. İşte bu, sizi sürüden ayıran ve büyük kayıplardan koruyan en önemli yetenektir. Üçüncü ders ve belki de uygulaması en zor olanı. Zararını kes, karının gitmesine izin ver. Bakın bu kural insan doğasına tamamen aykırı. Neden mi? Çünkü beynimiz küçük kazançlardan anında tatmin duymaya, kayıpları ise reddetmeye programlı. Bir pozisyon %5 kâra geçtiğinde hemen satıp o küçük kazancı cebe atmak isteriz. Ama aynı pozisyon %5 zarara geçtiğinde bekleyeyim, nasılsa döner, umuduyla bekleriz. Sonra o zarar %10 olur, 20 olur ve bir bakmışsınız sermayenizin önemli bir kısmını eritmişsiniz. Kitap diyor ki, tam tersini yap. Bir işlemde yanıldıysan egonu bir kenara bırak, o küçük zararı hemen kabul et ve çık. Çünkü o küçük yara kangrene dönüşebilir.
Ama eğer haklıysan, pozisyonun doğru yönde gidiyorsa sabırlı ol. Bırak karın büyüsün. İşte stop loss yani zarar durdur emirleri bu yüzden hayati bir sigortadır. Bir zaman meselesidir. Kitap burada mahvolma olasılığı diye bir kavramdan bahsediyor. Şöyle düşünün, yazı tura atıyorsunuz ve %60 ihtimalle siz kazanıyorsunuz. Harika bir oran, değil mi? Ama her bahiste tüm paranızı ortaya koyarsanız ne olur? Sadece iki kez üst üste kaybetmeniz, oyundan tamamen silinmeniz için yeterlidir. İşte para yönetimi bir sonraki bahse girebilecek paranızın kalmasını sağlamaktır. Kitap, Gunn'ın %10 kuralı gibi basit bir yöntem öneriyor. Sermayenizin %10'undan fazlasını asla tek bir işleme yatırmayın. Hatta birçok profesyonel bu oranı işlem başına %1 veya 2 ile sınırlar. Unutmayın, gün içi ticarette amaç tek bir işlemle zengin olmak değil, uzun süre oyunda kalıp istikrarlı bir şekilde kazanmaktır. Hayatta kalmak, kazanmaktan her zaman önce gelir. Beşinci ders, duygularını yönet. Korku ve açgözlülük en büyük düşmanlarındır. Piyasanın size karşı kişisel bir garezi yok. Fiyatlar siz aldığınız veya sattığınız için hareket etmez. Başarının %80'i psikolojidir. Korku ve açgözlülük madalyonun iki yüzü gibidir ve ikisi de sizi felakete sürükler. Korku ne yapar? Analizleriniz doğru olsa bile o al tuşuna basmanızı engeller. Fırsatları kaçırmanıza neden olur. Açgözlülük ise daha da tehlikelidir. Kâr eden bir pozisyonda biraz daha, biraz daha diye beklersiniz ve sonunda piyasa tersine döndüğünde tüm kazancınızı geri verirsiniz. Kitaptaki o harika deyiş gibi. Domuzlar semirir ama oburlar kesilir. Makul karlar sizi zengin eder ama her şeyi isteme oburluğu sizi iflas ettirir. Altıncı ders, acı ama gerçekçi bir istatistik. Gün içi işlem yapanların %80'i ilk yıl içinde başarısız olur. Evet, yanlış duymadınız. Her 10 kişiden 8'i bu işe başladıktan sonraki bir yıl içinde tüm parasını kaybedip piyasadan siliniyor. Kitap bu konuda inanılmaz dürüst. Bu gerçeği yüzünüze bir tokat gibi çarpıyor. Peki bu sizi korkutmalı mı? Hayır. Bu sizi hazırlamalı. Bu istatistik, bu işin ne kadar ciddi, ne kadar zorlu, ne kadar disiplin gerektiren bir maraton olduğunu anlamanızı sağlar. Eğer kolay para peşindeyseniz yanlış yerdesiniz. Ama eğer bu işi bir meslek olarak görüp o %80'in yapmadığı hazırlığı ve disiplini göstermeye hazırsanız, işte o zaman kalan %20'nin arasına girme şansınız olur. Ve son olarak yedinci, belki de en felsefi ders, kim olduğunu bilmiyorsan Wall Street bunu öğrenmek için çok pahalı bir yerdir. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Piyasa dev bir aynadır. Sizin tüm zayıf yönlerinizi size yansıtır ve onları size karşı kullanır. Sabırsız mısınız? Piyasa sizi aylarca bekletip tam pes ettiğiniz anda hareket eder. İnatçı mısınız? Ta ki iflas edene kadar.
Açgözlü müsünüz? Size en tepeden alım yaptırır. Korkak mısınız? Size en dipten sattırır. Piyasayı yenmeye çalışmadan önce kendinizi tanımanız gerekir. Duygusal tetikleyicileriniz neler? Baskı altında nasıl kararlar alıyorsunuz? Bu soruların cevabını vermeden piyasaya girmek, okyanusa yüzme bilmeden atlamak gibidir. Peki, tüm bu dersleri bir araya getirdiğimizde kitabın genel felsefesi neye iniyor? Aslında üç kelimede özetlenebilir. Hazırlık, risk yönetimi ve duygusal kontrol. Kitap, başarılı gün içi ticaretin sihirli bir formülle, gizli bir indikatörle olmayacağını söylüyor. Başarı, her güne bir ticaret planıyla başlamakla, her işlemde ne kadar kaybedebileceğini önceden belirlemekle ve piyasa ne yaparsa yapsın o plana sadık kalmakla gelir. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. İyi güzel de bu kitap 2014'te yazılmış. O zamandan beri piyasalar çok değişti. Bu kurallar hala geçerli mi? Mükemmel bir soru. Evet, piyasa yapısı dramatik bir şekilde değişti. Kitabın da bahsettiği yüksek frekanslı ticaret, yani saniyede binlerce işlem yapan algoritmalar bugün piyasayı tamamen domine ediyor. Bu durum bizim gibi bireysel yatırımcıların scalping yapmasını, yani saniyelik karlar almasını neredeyse imkansız hale getirdi. Çünkü makinelere karşı bir hız yarışına giremezsiniz. Ama bu durum kitabın temel ilkelerini geçersiz kılıyor mu? Hayır, tam tersine daha da önemli hale getiriyor. Madem makinelere karşı hızda yarışamıyoruz, o zaman onlarla yarışmayacağımız bir alanda oynamalıyız. Disiplin, sabır ve strateji. Risk yönetimi, duygusal kontrol gibi zamansız prensipler bu modern ve hızlı piyasada bizim yegane zırhımız haline geldi. Elbette her kaynak gibi bu kitabın da eleştirilecek zayıf yönleri var. Birincisi bahsettiğimiz gibi tarihi. 2014'ten bu yana bazı spesifik detaylar güncelliğini yitirmiş olabilir. Formatının doğası gereği bazı ileri düzey konuları ister istemez yüzeysel geçiyor. Bu bir başlangıç rehberi, bir ustalık kitabı değil. Üçüncüsü, size hazır bir al-sat sistemi sunmuyor. Yani şu indikatör bu sinyali verince al, şurada sat gibi sihirli bir formülü bekliyorsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Kitap size balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor. Size yapı taşlarını veriyor ve kendi sisteminizi, kendi stratejinizi sizin inşa etmenizi bekliyor. Bu hemen para kazanmak isteyenler için bir zayıflık olabilir ama bu işi gerçekten öğrenmek isteyenler için aslında en büyük gücüdür. O zaman son bir değerlendirme yapalım. Day Trading for Dummies, gün içi ticaretin tehlikeli sularına açılmayı düşünen herkes için bir deniz feneri niteliğinde. En büyük gücü bu dünyayı romantik hale getirmeden tüm çıplaklığıyla, tüm riskleriyle dürüstçe ortaya koyması. Eğer bu alana girmeyi düşünüyorsanız, tek bir kuruş bile riske atmadan önce mutlaka okumanız gereken bir kitap. Size para kazandırmayı garanti etmez, hayır. Ama size para kaybetmenizi önleyecek temel disiplini, zihniyeti ve bakış açısını kazandıracağı kesin.
Ve inanın bana, bu piyasada para kaybetmemek, para kazanmaktan çok daha zordur ve çok daha önemlidir. Son olarak sizi kitabın sorduğu o derin soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sizin en büyük zayıflığınız ne ve piyasa bunu size karşı nasıl kullanabilir? Bu sorunun samimi cevabı belki de geliştireceğiniz en karlı ticaret stratejisinin ilk adımı olacaktır. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kaynak incelemesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.